Elinizle alın bir sarımsak zamanı. Biliyorum kötü kokuyor. Bende bir sürü var, istemiyorum. Sende mi? Bende bir daha var. Ben de bir tane ama ben üzülüyorum. Ethan sen başla. Sen erkeksin. Bunu neden yapıyorum? Ay, iğrenç kokuyor. Tadı nasıl? Tahmin edin, daha da kötü. Zavallı Ethan. Bırakın beni Emma, şimdi sen. Tamam. Belki de atsak olur. Hayır dur. Ye. Ben her şeyim koktu. İğrenç. Ben söylemiştim. Julie, seni bekliyoruz. Biri beni çağırıyor sanki. Otur. Yalan söyleme. Tamam. Çok daha iyi. <laughs> Ben güçlüyüm. Başa çıkabilirim. Ethan bu kadar kızgın olma. Bak nasıl da komik. Neden bu pisliği yiyorum ki? Kimi hatırladım biliyor musunuz? Vampir. Dalga geçme Ethan. Birazcık kaldı. Sarımsak ye yoksa seni yerim. Rahatsız etme beni. Sensiz de midem bulanıyor. Sen zaten yeşil oldun. Ölüyorum. Sonunda bir rezalet bitti ve bir daha asla gelmesin. Kızlar bir vampiri yendiniz. Eğlenceler ama öğle yemeği programa göre. Krepler. Ethan'ın bir tanesi, Emma'nın birkaç tane ve Julia'da bir tane kule var. Ben açım, o yüzden ben basıyorum. Krepleri aydınlatmak için M&M's kreması hazırladım. Ve çok lezzetli oldu. Parmaklarını yersin. Emma devam et. Ben de kreplerimi geliştireceğim. Önce onu büyütmemiz gerekiyor. Oklava bana yardımcı olacak. Şimdi krema zamanı. Bir sürü. Üzerinde marshmallow da var. Ayrıca şeker de. Neredeyse kek oluyor. Kocaman ve çok lezzetli. Onu ağzına nasıl sokacaksın? Endişelenme. Her zaman böyle lezzetleri yedim ben. Ben de krepleri açmak istiyorum. Ethan oklavayı bana ver. Tut. İşte böyle. Aa, düşüyorum. Tam üzerimize. Affedersiniz. Krepleri al.
Şimdi sakız. Ethan'da çok fazla. Jolie'nin biraz daha azı var ve Emma'da bir tanecik var. Üzülme. Vay canına. Haydi gidin benim sakızım. Pekala başlayalım. Çok. Bak ağzına sığsın. Benim ağzım büyüktür. Palavracı. Ama benim de sakızım var. Hey Julie, seninle bir işim var. Tamam. Hadi onu değiştirelim. Ne yapacağız? Her şeyi alacağız, baksana. Hey Ethan. Ne istiyorsun? Buraya bak. İşe yaradı. Uyudu. Sakızını al. Ne? Hadi bırakın. Bu benim. Sahtekarlar. Bu aptal tarafından kandırıldı. Hadi geri verin hırsızlar. Bağırmaktan sıkıldın mı? Seni bir şeyle susturmam gerekiyor. Sakız çoktu yerine. Harika bir fikir. 1, 2, 3 ve masamız limonla süslendi. Onları sevmediğinizi biliyorum ama yine de Emma'da bir sürü var. Ethan'da daha az, Julie'de de sadece bir tane. Julie sen başla. Tamam. Ay. Ay, pislik. Sen ye Ethan. Pekala. Ay, bu benim için bir ekşi. Şimdi ağlayacağım. Emma sen de ne? Çok kolay. Ekşi ama yiyebilirim. Ya da hayır. Çok iğrenç. Tükür. Belki meyve suyu bizi kurtarabilir. Harika fikir Julia. İşte özel bir musluk. Ethan bardağını ver. Tut. Gerçekten de işe yarıyor. Bir bardak yeterli değil. Sorun değil. İkisi bile sizin için yeterli olmayacak. Hadi daha ver. İşte böyle böylesi var. Ve şimdi bitiyor. <laughs> Bakın dökmeyin. Tabağı tut. İşe yaramıyor. Tamam kaçtık. Yine arayacağız. Çok komikler. Ay, ekşi meyve suyu. Ethan hadi bir şeyler yap. Kolay. Sosisli sandviçler. Emma'da bir tane, Julie'de daha fazlası ve Ethan'da 100 kat var. Önce ben başlayacağım. Ketçap zarar vermez. Hardal da. Ya ben? Git buradan. Deneme zamanı bende. Çok iştah açıcı.
Çok güzel görünüyor. Bir de sen yap. Şimdi lezzetli olacak. Elma sos alabilir miyim? Tabii, al bunu. Harika. Her şeyi nasıl ele geçirdiğimi bile bilmiyorum. Ethan çok obur. Duramayacağım. Şimdi benim sıram. Peki ya ben? Tabii ya. Ne var orada? Şimdi oburluğumuza şaka yapacağım. Balon nasıl sevecek acaba? Ethan, bu senin için. Oo, bir tane daha sosisli sandviç. Onlar asla yeterli olmaz. Ay, bum. Gerçekten bum. Bir çupa çup sakızından daha iyi ne olabilir ki? Ben de hiçbir şey olmadığını düşünüyorum. Julia'da bir sürü, Ethan'da biraz daha az, Emma'da maalesef sadece bir tanesi var. Kahretsin, ben daha fazlasını istiyordum. Benim için yeterli. Hayatım boyunca bu sakızı çiğneyeceğim, süper. Emma bak. Ethan, baksana orada ne var? Kıskanın beni, bir sürü var bende. Bakın ne kadar. Ne kadar sulu. Bakın kaç tane var. Belki de böbürlenmeyi bırakmalısın. Bende daha az olmasına rağmen sakızlar yine de sakız. Çok lezzetli. Ben de daha fazlasını istiyorum. Tabii. Biraz sihir ve bakın ne kadar büyük bir paket. Gerçekten bir sihirbazsın. Şimdi benim de bir sürü sakızım var. Am, am, am. Hey, balonumu nasıl buldunuz? Tutun beni, uçuyorum. Wow. Acaba bende nasıl olacak? Aa evet, ben de uçuyorum. Uçuyorum.
What?
Emma bak uçuyor. Ne? Emma sen de mi? Hepiniz nereye gidiyorsunuz? Dur. Tatlılarla geçemezsin. Pekala, ne yapacağız? Bir yolunu bulmamız gerekiyor. Ah, geçebilir miyim? Tabii ki. Merhaba, ben doktora gidiyorum. Tabii tabii, içeri gelin, sorun değil. Vay be, sanırım bir şey buldum. Tüm bu tatlıları alıp sırt çantasına koyup peruk takacağım. Tamam, ben artık harika bir sarışınım. Çantamı saklayacağım. İşte şimdi benim de karnım var. Dudaklarımı boyayacağım. Tamam, hastayla tanışın. Aa, aa. Aa, yeni misiniz? Bakayım. O, rahatsız etmenize gerek yok. Tabii, geçin lütfen. Hamile kadınlar güzeldir.
Şeker yasak. Bu ne? Hadi bunu poşete koy. Ya of, geçiremedim. Bu ne tatlıcılar sizi. Aa, orada ne oldu? Ne aldın? Aa, korkunç. Doktor, ölüyorum. Hemen ameliyathaneye götürün. Umarım ona yardım edecek zamanları olur. Aa, Bob, arkadaşım sorun ne? Hayır, sensiz ne yaparım? Sana ihtiyacım var. Aa, oh, seni andırdım, kandırdım, şaka işte bu. Sana bir sürü tatlı getirdim. Bak şimdi hepimiz bir şeyler yiyeceğiz. Burada marshmallow, M&M's var. Ya, bana da verin. Hop, sadece tatlı istemiştim. Şimdi hemşire kıyafetinde tatlı geçireceğim. Yani hala burada mısınız? Ya ben bir hemşireyim ve vardiyanız bitti. Buradan gidebilirsiniz. Aa, tamamdır, iyidir. Böyle bir şeyi hatırlamıyorum ama neyse. Heh, işte tatlılar geliyor. Kimse yok, harika. İşte kutu, buyurun. Vay canına. Ha, bu senin için. Bu benim. Bob, baksana, merhaba. Evet merhaba. Ne sürpriz ama. Sana teşekkür ederim. Şimdi yiyeceğiz. Hey, bana da verin lütfen, bir şeker verin. Ha, aynen, merhaba. Tamam, tadına bakalım. Aa, hayır. Ne? Doktor mu? Sana göstereceğim şimdi. Yasak dediğim şeker. Ama sen şimdi görürsün sen. Aa, bunu bana ver ve bunsuz geç. Tamam, daha iyi. Sen de ver her şeyi. Aa, ben bir şeyler buldum. Harika, elimi alıp böyle içine Skittles sokacağım. Ve şimdi bu benim elimmiş gibi davranacağım. İşte böyle. Tamamen fark edilmez. Kesinlikle işe yaramalı. Hadi gidelim. Ah, kolum ne kadar ağrıyor. Ah, zavallı şey, bir bakayım. Aa, elim. Acilen doktora gitmem gerekiyor. Koş koş koş. Aa, elim. Senin neyin var Bob? Ne oldu? Ay, pardon, özür dilerim. Ha, yani size bir şey getirdim. Baksanıza. Bonibon. Benim elim Skittles için bir bardak oldu. Al sen de al bakalım. Tatlılara bayılırım. Sonunda tatlı bir şey. Hayır, şekerle geçemezsin. Hadi geç buradan. Oh, hayır, ne yapacağım? Doktor önlüğünü giyeceğim ve böyle geçeceğim. Tamam, artık hazırım ve doktorum. Kravatımı da taktık. Şimdi kesinlikle istediğim her şeyi taşıyabilirim. Her ihtimale karşı bıyık yapıştıracağım.
Hadi bakalım. Aa doktor. Ay, nasıl ya, iyi geldiniz. Başım çok ağrıyor, yardım edin. Oo, size nasıl yardım edeceğimi bilmiyorum. Ateşin yok, her şey yolunda. Ya hayır, başım çok ağrıyor. Bana bir hap verin, bir ilaç verin. Ya ne yapacağım şimdi? Evet tabii şimdi size bir şeyler vereceğim pekala. İşte bu güzel hap. Lütfen baş ağrısı dermanı alın, kullanın. Bu ne böyle? Bu tatlı ilaç falan değil. Ne garip bir şeysiniz siz. Ne yapacağım? Ben doktorum, gerçek doktorum. He, aynen. Şimdi geçireceğiz. Harika olacak. Hey, sorun ne? Aa, kendimi çok kötü hissediyorum. Bir dakika, kontrol edeceğim. Pekala, sorun ne? Oo, işte bir doktora ihtiyacım var. Pekala, geçin. Of, geçti. Bu garip bir hasta. Bu ne iz bırakıyor? Dur bakalım, geri dön. Ne oluyor? Bence sende tatlı var. İşte bu, biliyordum. Oo, beni yakaladı. Lütfen götür beni. Tamam, burada yine hasta var. Bu ne böyle? Geç. Bir kutu tatlı var ya. İşte geldim ben güzel çiçek. Sana bu gülü veriyorum. Aa, <laughs> bu ne mucize böyle? Tamam, çok tatlı. Oo, ben de gideyim sessizce. Aa, ne? Siz dinliyorum. Şuna bak, gördün mü? Sana kaç tane tatlı getirdim. Vay be, harika bir şey. Teşekkürler dostum. Aa, bu ne böyle? Mucize, güzel şapkam var. Trix aşkım. Hadi çok komik dans ediyor, baksana.